Şimdi şöyle bir şey yapmamız lazım. Benim 10.000'im var. Şöyle yapacağım ben direkt. Bir tane bina yapacağım ama bunu gayet yapmam lazım olduğu için yapıyorum. Bu sefer tek ekran oluyor. Batuhan yok. Ben bundan alalım. Batuhan bundan aldı. Gördüğünüz gibi biraz çalıştıktan sonra böyle yaptım. Belki ikinci bir yapıyla yapmamız gerekiyor. Aa, burada motor çetesi var. Dostlar gelmişler bu arada. Şimdi onlara eşlik edeceğim. Bekleyin, hemen halledeceğim ben. Nereye yapsak ki? Nereye yapacağım? Gelmişler bu arada, ben de farkında değilim. Ben hemencik Pokemon'larımı iyileştiriyorum. Tüm Pokemon'larımı alıyorum. İzninizle. Şimdi olaya giriyoruz. Belki bu da boçoklu bölüm olur, bilmiyorum. Batuhan'a biraz yakışalım yani. Bir tane de ben save edeyim. Ben size güzel de çevireceğim şimdi. Pokemon. Hangi Pokemon maçı alacağım? Bodyguard. Aynen abi. Müzik Bodyguard'da. Gelin abi. Şuradalar. Şurada duruyorlarmış. What the fuck? Benimki de bozuk ya. Acaba. Bir dakika, şuna bir konuşacağım. Tekrardan başlatacağım. Olay şu lan.
Daha de öyle bir şey yaptık. 32 Tosuncuk bayağı şey oldu. Evet, ilk evrimimiz geliyor dostlar.
Ve gördüğünüz gibi Lanturn çok kişinin başına bela olan Pokemon oldu. Stockpile zaten ilk bölümlerde dedik. Hani hayır öğretmemizi istemiyoruz. Swallow da onun yanında. Yani Stockpile'ınız 9 olduğunuzda anca şey alıyor. Yani ilk baştaki o saldırıya bağlı her şey. Hayır. 3 tane, 2 tane saldırı, bir tane saldırıya bağlı, öyle söyleyeyim. Bir saldırıyı 9 yapamazsanız 2 saldırı kullanamıyorsunuz. Şöyle. Gitsin. Tosuncuya gelelim. Azumarill. Evet. İnelim. Ama bu sefer eğitim yok. Gidiyorum. Hello. Topun aldı, seninle konuşmak istiyor falan diyor. Evet, şu anda olaylar oluyor. O kızı yememiz gerekmiyormuş. Ben o kızı yenmemiz gerekiyor sanmıştım ama yine saygınlıkla alakalıymış galiba. Hadi çocuğum diyor ondan sonra. Çok sıkıntı olaylar oluyor diyor. Şehirde büyük planlar dönüyor diyor. Hani Pokemon Ligi rankı kadar buraya şey oluyor diyor. Ondan sonra. Ya da şey diyor yani hani bileyim Pokemon liderine kim gidecekmiş aslanım delikanlım böyle diyor yani aslında. Bu gym lideri burada falan diyor ve hani bizim rankımızı yükseltiyor. Zaten bu arkadaşlar biz gördük. Ondan sonra. Hey diyor ondan sonra gangsterler yine mi geldiniz diyor. Ondan sonra bak burada kim var diyor. Size şimdi gösterecek diyor. Bu şekilde oluyor yani gangsterler geliyor. Evet hocam. Bu arada biz artık hazırlıklıyız. Görüşürüz. Böylece. Yani yes. Değiştirelim hocam. Biraz yeni senaryo görelim. Aslında hani toprak Pokemon'a da senaryo çıkartmazsın hocam da. Neyse. Kart saldırımız ve şeyimiz her zaman bizi kurtaracak. Heracross. Ne oluyor? Yani ben demek olay yanlış anlamışım. Kız yenildikten sonra olmuyormuş ya da yendikten sonra olacaktı. Hani <laughs> şey olacaktı ama dediğim gibi ben oraya biraz daha ilerledikten sonra gitme sürecim olabilir o halde. Bakalım. Neyse. Ben de biraz Batuhan'ın yanına geldim böylece. Zora ara diyor. No.
Görüşürüz. Evet, böylece 32 olduk mu olmadık. Evet, göreceksiniz falan diyor. Ondan sonra sana öğrettiklerimi aynen yaptın değil mi Kadir diyor. Ama benim de ayrılmam lazım diyor. Bir ara buralara uğra diyor. Ve bana yardımcı olmaya devam et diyor. Ne kadar paramız var? Paramız var, okey. Ya şimdi o kadın aslında yemesek mi ki? Bilmiyorum yani. Heh. Evet, Batuhan da burada zaten muhabbet etmişti bununla. Burada building olaylarını falan açmıştık. Artık ben de açtım. Kendisine de söylerim. İzler. Hangisi olacaksa. Kasabanın yeni versiyonlarını böyle açmış olduk ki daha fakir miyiz? Bilmiyorum. Bu ne cevabı? Başka bir şey bastım da. Buranın neymiş? Keşfedelim. Çünkü Batuhan'ın ekranına pek bakamadım. Mal. Burada ne dönüyor hocam? Yani şey, alışveriş merkezi gibi bir yer burası. Batuhan'ın dediği tüm olaylar burada işte. Biraz biraz dinlemiştik. Şimdi bunları nasıl alacağız diye düşünebilirsiniz. Yani çalışarak işte. Başka da diyebileceğim bir şey yok ama bu arada bunların hiçbirine gereğimiz yok. Ve gördüğünüz gibi Rain Dance 10.000 lira. 50.000 lira değilmiş. Bilmiyorsun falan demeyin. O belki başka bir oyunda olabilir. Ama gördüğünüz gibi yani tüm Pokemon'lar da Rain Dance söyleniyor. Neyse. Burası ne hocam? Burada da gördüğünüz gibi. Bunlara sonra geleceğiz. Son fikrim yok. Evet. Burada halde. Burayı tek attım ilk baştakine de kaydı almayı unutmuşum. Bunlar artık kesik kesik olacak ama bir yerde ya toplarım ya da bir şeyler yaparım. Ölme. Abi şerefsiz misin ya? Nuri'ye güveneceğim. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel götürdük de revive yok ya. Var mıydı yok muydu görmedim. Keşke biraz ona baksaydık. Ölme. Tam bu gitti. Yerim. Yerim ne ya abi? Ha, bu da bitti Pokemon'u.
Hani biraz diyor ya. Bunu diyeceğim. Tek biz bunu yenebiliriz. Hadi tekle. Tamam, tekleseydim be. Ölme. Ve böylece bunun çevrimin işini bitirdim dostum. Tamam. Ben de Agate ile ölmek istiyorum. Abi Agate ile gerek yok ki. Waterfall 80 vuruyor. Bu 90 vuruyor. Yani Waterfall daha mantıklı abi bence. Ya. Yendim dostlar. Bunun da işini bitirdim. Şimdi böyle yapacağız. Buradan sonraki süreçte ben Batuhan'ı bekleme sürecine gireceğim. Artık. Dediğim gibi yani bu bölümleri nasıl yaparım? 15-20 dakikalık videolar da var. Yani sizi çok yormamak için Batuhan yani Skype'e kullandım. Olur mu? Falan bilmiyorum. Bakacağız. Ondan sonra Pokemon'larım bu şekilde benim. Yani Gyarados yine hayatımızı kurtardı hocam. Yani eğer Gyarados takımı kuruyorsanız kesinlikle ama kesinlikle Gyarados yanınızda bulundurun. Neden? Hem Ice Fang öğrenebiliyor hem de uçan tipi bir hamle öğretirsiniz. Ve işini bitirirsiniz. Çok çok güçlü defans bakımından. Atak bakımından da acayip bir şey bu. Yani evet elektrikten çarpılıyor diyor ama hocam alın bu Exar'ı. Toprak zaten. Elektrik buna vuramıyor. Hiçbir tane vuramıyor. Bitirin işini ya adam. Bitirin ya. Elektrik de var zaten bu arada bize. Bunu neden aldığımı dediğim gibi yani çok güzel saldırıları var. Böyle oldu. Böyle. Bu şekilde hocam. Hani Meteor Marşı bayağı işe yaradı bize. Ondan sonra ben bir şeye gideyim. Burada kapatayım hocam. Botanet. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.